Merhaba arkadaşlar. İlktaş'ın halka arzı ile ilgili videomuzu sizlerle paylaşacağız. Ama bir öncesinde Altınay'ın gidişatıyla alakalı videomuzu da paylaşalım. Gün içi rakamları verin. Az olan el değiştirme oranlarından ve tavandaki milyonlarca lottan bahsetmek istiyoruz. Altınay savunma ilk işlem gününde ilk tavanını yapıyor. Yanında Koton ve Lilak'ın da aslında bir nebze olsun hızlanmasını sağlıyor diyebiliriz. Umuyoruz akşam kapanışına doğru daha iyi performans gösterir ikisi. Arkadaşlar Altınay Teknoloji, Altınay Savunma 118 milyon lot tavanda alış emriyle devam ediyor. Toplamda el değiştirme oranı ilk gün %0.42 oldu bile diyeceğim. %0.42 bence yüksek bir rakam. Yani 244 bin lot bugün satılmış ilk işlem gününde. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Altınay güzel bir şirket. Yani bu kadar satılmayı hak etmiyor ilk günden. Tamam, daha tavan bozması için belki 3 fırın ekmek yemesi lazım. O ayrı mesele ama bu kadar da bence el değiştirme oranının yükselmemesi gerekiyor bir yandan baktığımızda. %202 oranında tavandaki lotların toplam lota oranı var. Yani tavandaki lotlar şu an toplam lotun 2 katı. Gayet iyi. Dediğimiz gibi 118 milyon lot tavanda alış emriyle Altınay savunma ilk işlem gününe devam ediyor arkadaşlar. Umuyoruz akşam kapanışına kadar bu böyle devam eder. Umuyoruz bu güzel performans yarınki Koç Metalurji'ye de yarar. O da ilk gün tavanını aşar. Umuyoruz düşük el değiştirme oranlarıyla hareket projenin talep toplaması da devam ediyor. Onda da güzel bir dağıtım olur. Umuyoruz artık şu eski halka arzlarımızda da güzel performansları beraber izleriz arkadaşlar. Gerçekten Koton ve Lila bence bunu hak etmiyor. Daha iyi yerlere gitmesi lazım diye düşünüyorum. Bu arada bu akşam SPK bülten günü, bakalım. Yeni bir halka arz onayı gelecek mi? Biz takip edeceğiz. Buradayız. Görüşürüz.